Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Recep-i Şerif'te otuz rekatlık bir namazımız var. Başında yani biri ile onu arasında kılabiliriz. Ortasında onu ile yirmisi arasında kılabiliriz. Bir de sonunda on rekat var ki o da yirmisi ile otuzu arasında, hangi günlerde müsait olursa kıymetli kardeşlerim gündüz de kılabiliriz, gece de kılabiliriz. Eğer gündüz kılarsak dört, dört, iki olarak kılacağız. Aynı ikindinin sünneti gibi dört rekatlar. Kardeşlerim eğer ki gece kılacaksak iki, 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 beş selamla on rekat kılmış olacağız. Bu namaz çok önemli kıymetli kardeşlerim. Bu namazı nasıl kılacağız? Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Recep-i Şerif'in otuz rekatlık namazının ilk on rekatını kılmaya diye niyet edersiniz. İşte bugün Recep'in birinci günü, e, efendim yarın bir sonraki onuna kadar ne zaman müsait olursanız kılın kıymetli kardeşlerim. Bu niyeti yaptıktan sonra kardeşlerim Subhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Fatiha'dan sonra üç İhlas, peşine üç Kafirun. Aralarda besmele çekersek, çekersek güzel olur. Besmele çekmesek de olur. İhlas önce okunacak kıymetli kardeşlerim. Hadis-i şerif böyle buyurduğu zaman fıkıh hadise uyun diyor bize. Bu şekilde kılacağız. Önce üç İhlas, sonra üç Kafirun okunacak. Bu şekilde namaz on rekat tamamlanacak kıymetli kardeşlerim. Namaz tamamlandıktan sonra açıklamaya yazacağım dua, eller kaldırılacak buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, o yazacağım dua okunacak. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh diye başlıyor. Dua bittikten sonra üç dört satırdır o. Eller yüze sürülecek buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ortasındaki ve sondaki namazlar vakti geldiğinde dualarıyla beraber size yine paylaşacağım kardeşlerim. Bu on rekatı, ilk on rekatı bu aralar kılmaya gayret edelim inşallah. Kim bu namazı kılarsa günahları affedilir. Ayın tamamını oruç tutmuş gibi kendisine ecir verilir. Cibril bana bildirdi ki bu namaz münafıklarla Müslümanlar arasında bir alamettir. Münafıklar bu namazı kılamaz. Ha, bu namazı kılmayan münafık demek değildir. Ama bu namazı kılan münafıklıktan bir beraat alıyor demektir. Her rekatına bir milyon rekat yazılır. Bir dahaki sene Recep'e kadar devamlı namaz kılıyormuş gibi sevap verilir. Cehennemle kendisi arasına yerle gök arası yetmiş tane hendek koyulur. Yani cehennemden azat olur, Sırat Köprüsü'nden geçişi çok kolay olur. Bu müjdeleri duyan Selman Efendimiz şükür secdesi yaptı ve bu hacet namazıdır. Bu namazın peşine dileğini iste buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peşine de maddi manevi ne sıkıntılarınız varsa dualar edelim kıymetli kardeşlerim. Paylaşalım, hayra vesile olalım inşallah.